Cinler Hazreti Adem yaratılmazdan önce yaratılmıştı. Dünya üzerinde bulunmaktaydı. Hatta bir takım gezegenlere de bu cinlerin gidip gelmeleri de vardır. Yani dünyadan ayrı diğer gezegenlere de gitmeleri gelmeleri mevzu bahistir. Yakın gök katlarında yoğun bir şekilde bunlar hareket edebilirlerdi. Resulullah Efendimizin dünyaya teşrifi ile, doğumu ile yakın göğün katların belli sınırlar çizildi cinlere ve o kapılar onlara artık kapatıldı. Ondan öncesi bir takım haberler alırlardı. İlgili alemde yapılacak olaylarla alakalı, bu yakın göğün ilgili görevli meleklerine bu bilgiler aktarıldığında diğer üst mertebedeki melekler tarafından bu bilgilere kulak kabartırlar. Bu bilgileri edinirler ve bu bilgileri dünya üzerinde irtibata geçtikleri insanlara ulaştırırlardı. İşte geçmiş dönemlerdeki kahinler dediğimiz gelecekten bir takım haber verenler bu manada cinlerle irtibatları olması sebebiyle cinlerden aldıkları bilgilerle insanlara bu kehanetlerini göstermiş olurlardı. Şimdi bu yakın göğün meleklerine verilecek haberlerle alakalı Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri der ki Fütuhat-ı Mekkiyesinde yine bu yakın göğün meleklerine olacak olaylarla, dünya üzerinde vuku bulacak olaylarla alakalı 3 yıllığına bir takım bilgiler 3 yıllık içerisinde, 3 yıl içerisinde olacak olaylar bu meleklere bildirilir. İşte bu cinlerden kendi statüsü, konumu yüksek olan ifrit dediğimiz mertebesi yüksek olan bir takım cinler yine bu haberlere kısmi olarak şahit olabilirler. Bir de bu haberlere ehlullah'ın şahit olması durumu vardır. Yani Allahu Teala'nın levh-i mahfuzdan olacak olaylarla alakalı dilediği, murad ettiği, kendisine seçtiği bir takım ehlullah'tan zümreye bu havadisleri, bu haberleri açmıştır. Mutlak gayb Allah katındadır. Bir defa şunu bir iyice bir anlayalım, idrak edelim. Mutlak gayb Allahu Teala'nın indindedir, katındadır. Ondan gayrı kimsenin bir bilgisi olamaz. Ancak Allahu Teala kime bilgidar edecekse, ister melek olsun, ister insanlardan olsun, ister cinlerden olsun, ancak Allah'ın izin verdiği ölçüde, izin verdiği kişilere bu bilgileri ulaştırabilir. Bu manada işte ehlullah'ın bazıları vardır ki hatta biz eserlerini takip ettiğimiz Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerine de Allahu Teala bu bizce genel insanlarca gayb hükmünde olan bir takım bilgileri açmıştır. Levh-i Mahfuz'dan bazı bilgiler söylemiştir.
Eserlerinde de bu bilgileri bazen zikretmiştir muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gibi birçok ehlullah'ta da bu hal vuku bulmuştur. Yine aynı şekilde Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de Allahu Teala bildirmek istediği gaybtan, mutlak gaybtan, levh-i mahfuzdan bildirmek istediği bir takım olacak olaylarla alakalı mevzuları bildirmiş. Resulullah Efendimiz de bu hususlarda beyanatlarda bulunmuş, hadis-i şerifleri de vardır. Bu olayı böylece bir bilelim. Yani Allahu Teala dilediği kuluna bu gaybı açar. Bu gaybı açar ve bildirir. İşte yakın göğe bu olacak olaylarla alakalı yakın göğün ilgili görevli meleklerine 3 yıllığına olacak olaylar bildirildiği zaman, bildirileceği zaman bazen cinlerden bazı tayfalar bu bilgilere şahit olabilir, kulak kabartabilir. Bu şekilde bir takım bilgiler edinmiş olabilir. Bu da tabii ki Allahu Teala'nın izniyle. Şurayı iyi anlayalım. Allah müsaade etmediği sürece asla böyle bir şey vuku bulmaz. Bu bilgileri edinmiş olan cinler işte irtibata geçtiği, irtibatlı olduğu bazı insanlara bu bilgilerden kırıntılar ulaştırabilir. İşte bu bilgi kırıntılarına sahip olan insanlar, ehlullah kısmını demiyorum, medyumculukla uğraşan, kendilerine medyum ismini takan bir takım zümreden bahsediyorum. Bu bilgi kırıntılarıyla bazı görüşlerde bulunur, ifadelerde bulunabilirler. Bunların bir kısmının, işte bunların söylediği sözlerin bir kısmının vuku bulması, olayın doğru çıkması, ha bu her sözünde doğru, demek ki her gelecekle alakalı her türlü bilgiye sahip bu insan diye bir bakış açısı oluşmaması için mevzuyu açıklıyoruz. Bunlar nereden böyle bir bilgiye ulaşabiliyorlar, bilgi kırıntısına, onları da anlatmış oluyoruz. Cinlerle irtibatı olması hasebiyle veyahut da dünya üzerinde an içerisinde vuku bulan olaylarla alakalı anında bilgi edinebilirler. Çünkü cinler ateş ve hava unsurundan yaratılmış olmaları hasebiyle dedik çok hızlı hareket ederler. Çok hızlı bir şekilde hareket etmeleri neticesi dünya üzerinde anında diledikleri yerlere gidip orada bir takım bilgilere şahit olup, konuşmalara şahit olup onları irtibatlı olduğu insanlara anında ulaştırabilirler. Böyle bir yetenekleri vardır cinlerin. İşte bazı insanlar cinleri kullanmak babında böyle bilgilere sahip olabilirler.